Evet, başladı evet. Sıcaklık sensörüyle okunan değerleri LCD'de göstermeyi yeni I2C ile yapalım bu sefer. Bunun için kullanacağımız TMP36 sensörünü kullanacağız. Bu sensör -40 ile 125 derece arasını ölçebiliyor. Bu dereceler arasında hassasiyeti var. Şu kadar karmaşa yerine biz I2C kullanacağız. Bakın ne kullanıyor? Sadece şuraya odaklanalım. Temp'in 3 tane ayağı var. Birine gördüğünüz gibi GND, diğerine VCC yani 5 volt. Ortadaki ayağı alıp ne yapacağız? Okuyup değer alacağız. Şimdi okuyup değer almayı hangi komutla yapıyorduk? Hatırlarsak analog read değil mi? Analog read ile bunu alacağız. Bunu bir sensör değerine koyacağız. Bu sensör değerini değiştireceğiz. Hadi yapalım birlikte. Şunu yana alalım. Kanalımızı bir aşağı alalım. Bize ne lazım? Temp yazamadım. Isı sensörümüz lazım. Şimdilik bir board kullanmayalım. Board kullanmadan nasıl yaparız? Şimdi güç diyor. Bize güç lazım değil mi? Başka gücümüz var mı? Var da yok. O zaman bize bir board gerekecek. Bir tane de breadboard alalım. Sen dur. Board'umuzu da aldık.
Madem genelde 5 olsun 5 olsun.
Bakın sol tarafta güç istiyor değil mi? O zaman şöyle yapalım. Tık. Buradan da buna bağlayalım. Şunları hep kırmızı yapalım. Gücün kırmızı olduğu belli olsun. Bu tarafta bakın GND yazıyor bu bacağında. Bu sefer kırmızı değil de siyaha çevirelim. Evet, bunu da aldık. Şunları da artık buradan alalım. Hazır siyah seçiliyken GND'yi buradan aldık. VCC içinde bir kırmızı seçelim. Tabii.
VCC'mizde ana hattan getirmeden bura biraz çorba oldu. Şöyle dersek.
Şimdi türü iki kere tıkla.
Hı?
Şu ayağın yerini sevmedim. Onu değiştirelim.
FC olacak. FC.
Ne oldu?
Şuradan bir 5 volt. Bir tane de GND alalım.
Hoca dedi mi? Hı?
Hı.
Hoca dedi mi?
Ya böyle olursa ya.
Evet. Yaptık. Şimdi burada şunu hatırlatalım arkadaşlar. LCD I2C'yi buradan taban, hangi tabanlıyı kullanıyoruz biz? PCF 8574.
Ondan bile çalışıyor yani.
Adresi de 32. Bunu unutmayın. Bunları hatırlayın. Bunu da söylemiş olalım, şimdiden düzeltelim. Tempimizi de yerleştirdik. Bu orta bacaktan ne yapacağız? Alacağız arkadaşlar değerimizi. Onu da mesela mavi yapalım şöyle. Değeri okutmak için aldık, getirdik. Onu da A0'a yerleştirelim. Analog okuma yapacağız çünkü. Bu değeri burada göstermek istiyoruz. Şimdi olaya bakalım. Kitabımıza baktığım zaman ne yapıyor? Bakın şuralara bakmayın. Burası zaten çok önemli değil. Önemli olan şurada analog değerinin okunması. Daha önce öğrenmiştik biz analog değeri. A0'dan okuyacağız. Değil mi? Okuduk. Sonra bu değeri biraz hesaplama yapmamız lazım. 5 katını alıyoruz. Büyütmek için, yani baz olarak büyütmek için. Sonra da 1024'e bölmüşüz. Bir oranlama, yani 5'te yüzde oranı gibi bir şey düşünün. Tekrar bunları küçülttüğümüz zaman bir değer elde etmişiz. Sıcaklık değeri Celsius değerinden elde etmişiz. Hadi bunu koda gidelim bakalım. Kod kısmına geçelim. Burayı uyduralım artık bizimkine. Buralarda sıkıntı yok. İlk önce en üst satırda bir sıcaklık diye yazsın bizde de. Yani o yüzden şunu yazalım biz de. lcd.print yaz. Sıcaklık. Sıcaklık diye şöyle bir yazdıralım. Alt satıra indirelim. Bir alt satıra. Bu sefer alt satır neydi arkadaşlar? 1 yapmamız lazım değil mi? 0'ı 1'e çevirmiş olmamız gerekiyor. 1'e çevirdik. Sonra ne yapacağız? İşte sensörümüzü okuyacağız. O yüzden int sensör eşittir analog read dedik. Nereye okuyacağız? A0'ı. A0'ı okuduk. Oradan değeri aldık. Bunu bir float değişkene atayalım. Şunları da kısaltsaydık aslında.
Çok uzun yazmanın anlamı yok. Çarpı 5.0. Neden 5.5 değil de 5.0? Eğer 5 ile çarparsanız tam değeri int gibi görür yine. O yüzden 5.0 yazıyoruz. Buna dikkat edin. Gelelim analog değer eşittir analog bölü 1024.0. Yine buradaki 0 da arkadaşlar şey olarak yani float değişkenini bozmasın diye, tam sayıya çevirmesin diye bunlara dikkat ediyoruz. Bundan da bir sıcaklık değerini hesaplayalım. Analogdan 0.5'i çıkartıyoruz. Çarpı 100 dedik. Bunu da elde etmiş oldum. Gelelim satırımızı, cursor'ımızı şurada işimiz yok. Şuraya yerleştirelim. Bir alt satıra bakın. Birinci satıra koyduk ve ne yazacağız? Isı değerini yazacağız. Mesela C diyelim bence. Yani kaç önce C görsün. Isı değeri mesela şöyle gibi.
Biraz.
Sonra yok, onu bilerek santigrat derece gibi düşünün.
C'yi küçük yaz.
Ya da isterseniz derece yazalım hatta. C değil de derece diyelim. İki nokta üst üste koyup bir boşluk atalım. Sonra da lcd.print deyip bizim sıcaklık değerimiz şu artık. C yazdım. C'yi yazdırdım. Hadi bismillah bakalım ne olacak. Bakalım becerebildik mi? Şimdi bakın 24 derece diyor. 24.7 derece. Tıklıyorum. Bakın burada 25 dereceymiş zaten. Ben dış sıcaklığı artırıyorum bakın. 70-75 derece yaptım. 125'e kadar zaten gidiyor demişti. Bak 24.8 diyor. Düşürüyorum. 5 falan eksi 20 derece. Anlaşılmayan bir şey var mı bunda? Yok.